Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız. Değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve bana destek e, olmak isteyen arkadaşlarım varsa da videonun altında teşekkürler butonu var. Oradan da bana destek verebilirsiniz. Şimdi haydi bakalım başlayalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili aslanlara en doğru ve en net mesajlar gelsin bakalım. Aslan Burcu. Aslanlar için bu hafta neler olabilir? Evet, son destemiz Aslan Burcu. Bu haftanın öngörüleri. Evet. Açalım bakalım ilk kart ne geliyor? Oo, çok güzel. Değnek kralı geldi arkadaşlar. Değnek kralı gelince tabii ki güçlü bir haftaya giriyorsunuz. Evet. Bir kral kartı. Tabii burada gücü, mevkiyi temsil ediyor arkadaşlar. Sanki siz de böyle e, bir şeylerle e, hayatınızda bir şeyleri istiyorsanız tam da zamanı. Evet, güç sizde yani. İstediğinizi sanki bu hafta ele geçirme zamanı, oldurma zamanı. Ee, bu anlamda gerçekten e, yol kat etmek istiyorsanız o liderlik koltuğuna e, oturmak istiyorsanız o hafta sanki bu hafta arkadaşlar. Evet, liderlik konumu, kontrolü ele almak, güç sende diyor arkadaşlar. Evet, sanki hızla e, isteklerinize doğru gidiyorsunuz ve bunda da sanki başarılı olacaksınız arkadaşlar. Hani neye fokuslanıyorsanız. E, bu bazılarınız için e, terfi etmek olabilir ya da daha üst seviyelere geçmek olabilir. Yeni bir iş bulmak da olabilir arkadaşlar. İşsiz e, arkadaşlarım varsa. Ya da kendi işinizi yapıyorsanız gerçekten de e, hayatınızın bu döneminde e, Allah size e, yürü ya kulum diyecek arkadaşlar. Evet. Yani iş anlamında, kariyer anlamında çok güzel mesajlar verdi bize. Bir kere kral kartı olduğu için güçlü bir enerji. Siz de tabii o enerjileri yansıtıyoruz <clears throat> burada. O yüzden yapmak istediğiniz şeyler varsa bu hafta tam da e, yapmanız gereken, ele almanız gereken e, durumlar var. O yüzden atalette kalmadan e, o adımları atma zamanı sevgili arkadaşlarım. Evet. Ve tabii ki hayatınıza girebilecek birinden de bahsedebilir değnek kralı ve Koç, Aslan ve Yay burcu olabilir bu kişi arkadaşlar. Yeni bir ilişki olabilir e, ya da yeni bir arkadaşlık olabilir. Burada da kartı okuyalım bakalım ne diyor. Motive edici, ilham verici, gösterişli, hırslı. Evet, hırslı bir kişiliği temsil ediyor. Liderlik rolünü üstlenir, üstlenebilirsin diyor. Sahneye çık diyor. Toplum önünde konuş diyor arkadaşlar. Gözlerinizi büyük resimden ayırmayın, vizyonunuzu dile getirin. Evet, sanki bu hafta vizyonunuzu dile getirme zamanı arkadaşlar. Çünkü çok güçlü bir haftadasınız bu anlamda. Umarım öyle de olur. O burada da bir aile tablosu çıktı arkadaşlar. Ee, evlenmek isteyen arkadaşlarım için. Çünkü burada bir aile tablosu. Belki yeni başlangıçlar da olabilir. Yeni adımlar da olabilir. Ee, sanki arkadaşlar e, o kadar güzel bir e, döneme giriyorsunuz ki özellikle beni izleyen arkadaşlarımdan burada böyle e, çoluk çocuk bir aileyseniz e, sanki e, daha önceden sıkıntılarınız varsa bunların hepsi gidiyor arkadaşlar. Güzel bir gökkuşağı dilekleri temsil ediyor. Hayatın sanki daha güzel Daha e, iyi olduğu bir zaman dilimi arkadaşlar. Evet, sevginin önde olduğu, çocuklarınızla e, birlikte paylaşımlarınızın olduğu, hayatın biraz da böyle güzel yanlarını göreceğiniz bir zaman dilimi. Tabii e, şu anda e, ilişkisi olmayan arkadaşlarım için e, hayatına yeni biri girebilir bu anlamda, bu kartla birlikte. Ya da hayatınızda biri varsa gerçekten o aileyi kurmak üzere yol alacağınız durumlar olabilir. Yani ilişkilerde çok güzel e, durumlar, paylaşımlar e, sizinle. Çünkü bu kart gerçekten de artık sıkıntıların bitişini temsil eder. Daha iyi bir duruma geldiğinizi söyler. E, her şey artık e, iyi bir duruma gelmiştir. Diyor ki mutlu bir evlilik, muradına ermek, duygusal doyum, çocuklarınızla sevgi dolu bir ilişki, çocuklarınızı akıllıca ve başarılı bir şekilde yetiştirmek ve güvenebileceğiniz insanlar. Sanki her şey e, bu hafta özellikle ilişkilerinizde, arkadaşlık ilişkilerinde de olabilir, <clears throat> güzel ve rayında gidecek. <clears throat> Evet, devam edelim. Evet, burada da denge kartı çıktı arkadaşlar. Majör bir kart çıktı. Denge kartı e, diyor ki artık dengeye giriyorsun diyor. E, ve hakikaten de hem e, iş anlamında, kariyer anlamında hem de ilişkilerinizde o dengeler sanki böyle tutturuluyor. Bu hafta güzel bir hafta sizin için. E, üç tane tarot kartı çok güzel geldi. Sanki böyle bir harmoni, bir ölçülülük var hayatınızda. Tabii bunlar çok değerli, her şeyin ölçüde olması. E, çünkü dengeler olmazsa e, baştan aşağı, baş aşağı <laughs> iniyoruz. O yüzden arkadaşlar sanki o dengeleri tutturuyorsunuz hayatınızda. Bu ilişkilerinizde de olabilir, iş hayatınızda da olabilir. Yani dengede kalmak çok önemli. Ha, bir de içsel dengelerimiz var bizim. Hani içimizdeki dengeler, bazen onlar da şaşıyor. Onlar şaşınca daha da kötü oluyor. E, o yüzden e, o dengeleri sanki tutturuyorsunuz arkadaşlar. Yani orta yolu buluyorsunuz bu hafta. İlişkilerinizde, arkadaşlıklarınızla. Burada diyor ki sıra dışı bir şey yaratmak için kendi fikirlerinle başkalarınınkini harmanlamak. Başarılı uzlaşma. Evet, uzlaşamadığınız kişiler varsa hayatınızda sevgili arkadaşlarım, onlarla da sanki bir masa başına oturup bir uzlaşma durumu olabilir.
Ve çeşitliliğin gücü, öz denetim, sabır ve denge diyor arkadaşlar. Evet, ga- gayet güzel çıktı tarotlar. Devam edelim bakalım enerji kartları ne diyor? Oo, burada da kıskançlık var. Şimdi burada o kadar güzel kartlar çıktı ki kıskananlar çatlasın diyeceğim geliyor. Çünkü gerçekten böyle bir ortamı gören kişiler bazen haset kişiler olabiliyor. O yüzden kıskançlıklar bu hafta olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Bu anlamda istenmeyen durumlar, hani tatminsiz kişiler, sıkıntılı kişiler, ya keşke benim olsa hani dediği, dediği, denildiği durumlar olabilir. Kıskançlıklara ve hasetlere dikkat edin lütfen. O burada da altın tutan erkek çıktı <laughs> arkadaşlar. Sevgili aslanlar, güç sizde, para sizde, ilişkiler sizde, denge sizde. Yani çok güzel enerjiler ve altın tutan erkek aynı zamanda sağlığı da temsil ediyor. Hani hastalıklarla uğraşıyorsanız, böyle bir handikapınız varsa o şifa size de geliyor bakın. Ve ilişkilerde de e, bir beyefendiyle e, bir araya gelmek, yeni adımlar atmak da olabilir bakın. Çok güzel enerjilerle geldi sevgili arkadaşlarım. Tabii bu kişi zengin bir kişiliği temsil ediyor aynı zamanda. Hani zengin bir kişiyle evlenmek olabilir. E, hayatınızın bu döneminde, çünkü ilişkilerde de güzel mesajlar verdi. Hem ilişkilerde hem sağlıkta hem de para konularıyla alakalı üçü bir arada bir altın tutan erkek. Devam ediyoruz. Biraz da böyle bu hafta arası kararsızlıklar olabilir hayatınızda. Hani bazen kararsızlık çekiyoruz. Burada bakın iki tane şık var. Birinci şık, ikinci şık. Kişi de ortada duruyor. Hani biraz zorlanıyor sanki. Ee, bir karar aşamasında onu mu yapsam, bunu mu yapsam dediğiniz e, durumlarla karşılaşabilirsiniz. Tabii sezgilerinize güvenin, düşünün. Hemen karar vermeyin. Çünkü e, karar verdikten sonra ve pişman olduktan sonra bir işe yaramıyor. O yüzden biraz e, kararsızlıklarla e, bir arada olabilirsiniz. O yüzden iyi düşünün, iyi taşının sevgili arkadaşlar. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar yıldız kartı. Yıldız kartı kar, e, karanlıktan bir kere aydınlığa çıkışı temsil ediyor.
Ee, güzel günlerin gelişini temsil ediyor. Bir arınmayı ve şifalanmayı temsil ediyor arkadaşlar. Burada da bir şifalanma vardı. Kartlarınız çok güzel çıkıyor gerçekten de. Bir tane kıskançlık var. O da nazarlık olsun diyelim. Ee, yıldız kartı e, beğenilmek, seksapalite, takdir edilmek, aura güçlülüğü, fiziksel değişimler. Yani auranız o kadar güçlü olacak ki sanki kişiler de size böyle çekilecekmiş gibi. O seksapalitenizin arttığı, yıldız gibi parlayacaksınız arkadaşlar. Evet. Göz kamaştıracaksınız sanki. Devam edelim bakalım. Evet. Ayyar kartı bakalım ne diyor. Güven problemi yaşıyorsun diyor arkadaşlar. Karşındaki e, karşındaki güven e, kişi, pardon <laughs> konuşamadım. E, güven problemi yaşıyorsun. Karşındaki güven vermeyen bir kişi diyor arkadaşlar. Böyle bir durum mu var hayatınızda? Hani güvenemediğiniz durumlar mı var? Aynı zamanda entrikalı bir işten de bahseder diyor. Yani bu hafta dikkat edin, entrikalar, kıskançlıklar, böyle bir durum olabilir. Güven problemi yaşadığınız durumlar olabilir arkadaşlar. Evet. Tatlı dil kullanılarak bundan kandırılıyorsun diyor. Biraz etrafınızda böyle tekin olmayan kişiler var sanki. Yani iki e, kartta aynı mesajları verdi hemen hemen. Biraz kıskançlık, biraz tatminsizlik, biraz böyle e, kandırma durumları olabilir arkadaşlar. Son kartımıza bakalım. O biraz da hayatın böyle eğlenceli tarafları olsun diyorsunuz. Evet, kutlamalar var sanki bu hafta. Doğum günü kutlamaları olabilir, evlilik kutlamaları olabilir. Ne bileyim, bir araba almışsınızdır, onun kutlaması olabilir. Bir rekabet ortamından çıkmışsınızdır, onun kutlaması olabilir. Doğum günü, düğün, nişan. Sanki böyle bir durum olacak hayatınızda. Seni sevindirecek bir olay gerçekleşecek diyor arkadaşlar. O yüzden de kutlamalar sanki yapıyorsunuz hayatınızın bu döneminde. Evet, kartlarınız güzel, güçlü. Birçok e, kart gayet güzel. Dengeleriniz bir kere, denge çok önemli. Ve aynı zamanda e, yıldız kartı, değnek kralı, hepsi güzel mesajları verdi. Bu diğerleri de nazarlık olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi gelelim Melek mesajlarımıza bir kart seçelim. Evet. Sevgili arkadaşlarım, diyor ki yeni psişik ve ruhsal deneyimler dünyaya ve kendine bakış e, bakış e, şeklini değiştiriyor. Ruhsal yeteneklerinin çalışma, dua ve meditasyon yoluyla açılmasına izin ver diyor arkadaşlar. Evet, biraz ruhani. Psişik yeteneklerinizi ortaya çıkacağı bir zaman dilimi sanki. <clears throat> Tabii eğer siz de istiyorsanız, istemeden olmaz. Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı düşünün. Üç tane soru düşünün arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. Ondan sonra kartları açacağım. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Evet, birinci kartla başlıyoruz canlar. Zamanı var ama olacak dedi. Güzel. Yakında netleşecek dedi. Bu da güzel. Burada da kesin dedi arkadaşlar. Evet, eril ve dişil bakalım ne diyor. Eril diyor ki bu dönem vereceğin e, kararlara dikkat et. Hayatını etkileyecek kararlar alabilirsin dedi. Dişiller de hiç beklemediğin bir yıkım yaşattım sana, üzgünüm dedi. Af diliyor yani. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi de tabii ki bekliyorum.